Kars Belediyesi 25. dönem meclis toplantısı bugün Belediye Meclis Salonu'nda Belediye Başkanı Murtaza Karaçanta Başkanlığı'nda tek gündem maddesi görüşülmek üzere toplandı. Toplantıya Başkan Karaçanta, 25 belediye meclis üyesi ve 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Kars'ta yaşayan engelli vatandaşlar katıldı. Meclis toplantısı açılış ve yoklamanın ardından gündem maddesi görüşüldü. Ardından 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Kars Belediye Başkanı Murtaza Karaçanta bir konuşma yaparak şunları söyledi.
Bugün çok değerli misafirlerimiz var. Ben bu misafirlerimizi takdim etmek istiyorum hangi birimlerin olduğunu. Öncelikli olarak da Ayçale Özel Rehabilitasyon Merkezi, Engelsiz Yaşam Merkezi, Özel Kars Akademi Rehabilitasyonu, 75. Yıl Eğitim Uygulama Rehabilitasyonu, Dolunay Derneği, İşitme Engellileri, Görme Engellileri, Deva Rehabilitasyon, İlgi Rehabilitasyon ve Rehberlik Araştırma Merkezi RAM. Ben tüm değerli meclis üyelerimiz ve personellerimiz adına, çalışan arkadaşlarımız adına hepsine, başta çok değerli hocalar olmak üzere tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Onların Dünya Engelliler Günü'nü candan yürekten kutluyorum. Evet. Değerli meclis, çok kıymetli katılımcılar, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, çok değerli mesai arkadaşlarım. Bilindiği üzere bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle ülkemizin ve dünyanın birçok yerinde kutlamalar yapılıyor. Tabii ki biz bu günün yalnız bugünle sınırlı olmasını istemiyoruz. Her gün bu günler olmalı. Yani biz engelsiz yaşamı nasıl sağlayabiliriz? Bunun hesabını, bunun mücadelesini yapmamız lazım. Dolayısıyla engelli vatandaşlarımızın sosyal hayatta, kültürel hayatta, siyasal hayatta topluma nasıl kazandırılabilir? Bunun mücadelesini yapmalıyız. Ama gördüğüm kadarıyla da bugün ülkemizde de yerel yönetimlerde, yerel yönetimler olarak bizler de yıllardan beri, yani son birkaç yıldır bu konuyla ilgili gayretli çalışmalar içerisindeyiz. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Özellikle engelsiz yaşam, engelsiz bir Türkiye diyorum ve tüm dünya engellilerin Dünya Engelliler Günü'nü candan, yürekten kutluyorum.
Başkan Karaçanta'nın konuşmasının ardından engelliler sırasıyla istek ve taleplerini belediye meclisine sundular. Dolunay Derneği Başkanı Faruk Ocak ise yaptığı konuşma ile meclis salonunda bulunanları gözyaşlarına boğdu.
Yıl 1994 ve ben engelliyim.
Yıl 2016 ve ben tekerlekli sandalye kullanıyorum. Çocukluğumdaki gibi koşup oynamayı unuttum. Dolmuşa binmeyi unuttum. İnsanların gözlerinin içine bakıp da bana acıyarak söz söylemesine yadırgamayı bıraktım. Ben de sizlerden diye biri diye haykırdım ama bana dönüp de yürekten bir merhabayı esirgediğiniz için, ama bugün burada sizlerin arasında bulunmamı sağladığınız için teşekkür ederim. Bizler engelli değiliz. Bizler bir insanız. Her insan bazı uzuvlarını kullanamayabilir. Bazılarına muhtaç olabilir. Ama sizlerin çapraz park uygulaması sonucu trafik kazası bizleri atlatmamamız lazım. Trafik kazalarına meyil veren sizlerin uyguladığı kanunsuz kanunlardır. Bizler değiliz. Bizler sizlere her zaman diyoruz ki bizleri bir insan olarak yaşatın. Yaşatın ki sizler de yaşamanın zevkine varın. Ama sizler hala daha bizler gibi gözleri kör bakıyorsunuz. Bizlerin yanlışı nerede? Bu hayatta var olmamız mı yanlış? Sizlerin aranızda bulunmak için mi mücadelemiz yanlış? Ben 2006 yılında bu derneği kurarken bu şehirde engelliler dolmuşa binemez, arabaya binemezdi. 2016'ya geliyoruz, hala daha aynı şeyi yaşıyoruz. 10 yıldır Kars bir tane engelli taşıma aracı alamadı mı? 10 yıldır Kars bir tane görme engelliler okulu açamadı mı? 10 yıldır Kars belediyeler yasasının verdiği rehabilitasyon merkezini kuramadı mı? 10 yıldır Karslı olarak Kars'a ne verdiniz? Hiçbir şey. Peki ben soruyorum. 10 yılda bu Kars beni tekerlekli sandalyeye mahkum hayatımı sağladı. Sizler ne sağladınız? Evet, bugün belki burada sözlerim sizleri suçlamak. Fakat ben kendimi suçlamaktan dolayı yaşamı unuttum. 8 gün oldu bir kardeşimi doktora gönderemediğim için toprağa verdim.
Peki sizler neredeydiniz? Bu kardeşim doktora tek başına gidemediği için, ailesinin müsait zamanını beklediği için belki de geç tedavisine başlandı. Neden? Biz bunlara mahkum olmak zorunda mıyız?
Kimseden ses çıkmadı. Çıkmaması normaldir. Çünkü o içinde bizden daha çok düşünüyor. İnsanlığı bizden daha çok düşünüyor çünkü düşünmek için zamanı bol. Dediğim gibi vicdanlara hitap etti. Şimdi ben Dolunay Derneği'nin bir üyesiyim aynı zamanda. Yıllardır birlikte çalışıyoruz. Sayın Başkan, Nilüfer Belediyesi, Bursa Nilüfer Belediyesi bir uygulama yaptı. Türkiye'de tek. Engelli Rehabilitasyon Merkezi. Biz gittik orayı inceledik Faruk Bey'le beraber. Gittik, gezdik. Demin Faruk abinin laflarına istinaden diyorum. Biz de yerel yönetimler olarak sizin başkanlığınızda, burada 25 tane belediye meclis üyesi var. Bir arsa tahsis edilip o binayı biz yapabiliriz başkanım. Eğer o bina yapılırsa bütün engellilerin sosyal olarak zamanlarını geçirebilecekleri, tedavi imkanları sağlayan yaklaşık 5000-6000 metrekarelik bir tesistir.
Ben fikirlerin ve düşüncelerin engel olmadığı bir ülkede yaşamak, bir Türkiye'de yaşamak istiyorum. O vesileyle Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor, bütün engellilerin önünde saygıyla eğiliyorum.
Engellerimiz bizim birer parçamız, kalbimiz ve kendimizden daha çok değer vermemiz gereken evlatlarımızdır. Dolayısıyla bizler gerek kamu hizmeti dalında, gerek diğer hizmetler dalında engellilere gereken bütün hizmetleri verebilmek için belediye olarak Avrupa Birliği destekli veya SERKA destekli projeler hazırlayıp Erdinç Bey'in ifade etmiş olduğu arsayı da belediyemiz karşılamak suretiyle bunlara gereken hizmet binasını veya barınma imkanını sağlamış olabiliriz.
Faruk Ocak ve meclis üyelerinin engellilere yönelik beklenti ve taleplerine Belediye Başkanı Karaçanta'dan olumlu yanıt geldi.
Biraz önce taşıma aracından bahsettiniz. Zaten ben yani bu konulara değinecektim. Tabii ki yerel yönetimlerin asli görevlerinden bir tanesi özellikle yapmış olduğu sosyal donatlarda, bu tür etkinliklerde, taşımalarda özellikle engelli vatandaşlarımızı göz ardı etmeksizin bu hizmetleri yapmaktır. Bu taşıma araçlarının bir kısmında engelli araçlarımızın taşınmasıyla ilgili bir girişim bizden önceki yönetim tarafından da oldu. Değerli meclis üyelerimiz çok iyi biliyor. Kars'taki şu an toplu taşıma araçlarıyla ilgili ciddi bir çalışmamız var. Plan Bütçe Komisyonumuz tarafından ciddi bir çalışmamız var. İnşallah yakın zamanda bunu sonuçlandıracağız ve tüm şehir içi dolmuş hatlarında engelli hemşerilerimizin, engelli vatandaşlarımızın rahat seyahat yapabilmeleri için o araçların o hale uygun aparatlarla donatılmasını sağlayacağız.
Bu süreç içerisinde görme engelliler okulu niye yok Kars'ta? Değerli hocam, takdir edersiniz ki bazı şeyler belediye yaşıyor. Ama ben sizin bu talebinizi özellikle belediye meclis üyelerimizle birlikte mutlaka ilgili yerlere taşıyacağız. Bundan yana şeyimiz olmasın.